Merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Birimiz hepimiz için modunda sizler için Xayah oynuyorum arkadaşlar. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. Hemen çift donanımızı alalım. Ardından potumuzu alıp hızlıca şöyle bot lane'e doğru ilerleyelim.
Tıpkı vatan gibi.
Ya çok boş muhabbetler. Yani hangi karakterin geldiğinin önemi yok. Nasıl oynadığınızın, eğlendiğinizin önemi var. Ama insanlar bir türlü bunu idrak edemiyorlar. İlla karakter, niye bu, niye şu, niye öyle, niye böyle. Bak iki tanesi kritik eşyasıyla böyle, bir tanesi inşallah değiştirir, kritik eşyası almaz. Büyük hata yapar, hasar vuramaz ki yani.
Kargaşa peşinde Melek bile bana bu kadar bağlı değil.
Yani şuradan yüzde yirmi crit alsan ne, almasan ne. Neyse, Lissandra matchup'ı bizim için keyifli olur. Ee, eğer ultileri doğru bir şekilde kullanabilirsek çok rahat üstünlük yakalayabiliriz. Ama tabi mutlaka bu oyun civalı kuşak şart. Onu alacağız. Civalı kuşak alacağız. Üzerine hatta bir tane de gidip diğer büyü direnci eşyası olan sihir içeni alacağız. Bu iki eşya bizim işimizi görür. Bunlar da en fazla Zhonya kasacaklar zaten.
Bak.
Armor olarak başka bir avantajları yok.
Düşmanı gör.
Direkt gitti First Blood verdi ya. Çok aceleci oynuyorlar ya. Hani oyunu sabrederek oynama diye bir şey yok. Hiç. A, bir tane daha vuramadım ya. Sıçrayı diğer adam için atsaydım acaba kesebilir miydim bilmiyorum ama. Yani çok büyük hata yapmıştı adam aslında şu tarafa doğru E'sini kullanarak. Ama cezalandıramadık. Neyse, tower'a hemen vuralım. Adamların da speli yok nasılsa. Orada şifamı kullandım. Bizim çocukta çünkü tutuştur vardı. Tutuşturla Xayah oynuyor. Keşke bir tane skor çıkartabilseydik ya. O bir skor bize ilaç gibi gelirdi şu an. Resetlenme vakti bence. Burayı daha fazla zorlamanın lüzumu yok. Bunlar kafamıza atlarlarsa ölecekler. Adamın iki Xayah'mış.
Burada kalmayayım da neresi olursa olsun. Çok pahalıymış ama mutlaka benim olmalı.
Tamamdır. Güzel güzel. üç tane infilak değneği ha. Onu neye çevirecekler acaba? Asırlık falan alacaklar mı? Yani çok da tank olacaklar. Bunları eritmesi de pek kolay olmayacak ama hallederiz ya bence.
Karmaşa en doğal.
Bu kadar da yap. Bu arada tüyler birbirine stacklenmiyor. Yani gidip de E'nizi çekip başkası tüy attığında E'nizi çekip o tüyleri de kendinize çekemiyorsunuz. Ama şöyle bir durum var. Yerde çok fazla tüy olduğu için rakibin kafasını karıştırmak adına çok ideal oluyor. O yüzden iş görür.
Tarih hiç ama hiç keyif vermiyor.
Bizim middekine gidiyor olabilirler.
Bu arada onların koridor kuşu birazcık daha kuvvetli şu an ya.
Tarihi sadece kahramanlar yazar.
Yetenekleri bayağı vuruyor. En son Lissandra'nın Q'su da bufflanmıştı. Çok güzel. Bayağı sağlam demeyi çıkarttık. Adam çok saçma bir şekilde kaçmaya çalıştı oradan. Yine mi A F K?
Hiç sevmem. Tabii sürprizi yapan ben değilsem.
Ah, kötü attım onu. Başta Q'yu bastım sandım. Geri doğru adım atarken yetenek de oraya gitti. Şimdi E'mizi çok sık kullanmayalım. Mana sıkıntısı çekeceğim yoksa.
Ben her zaman zayıf bir nokta bulurum.
Şunu aslında keseriz de.
Şimdi gidiyorum. Nereye mi? Burada kalmayayım da neresi olursa olsun.
Tamam, güzel. Hem skor aldık hem de şifayla kendimizi ayakta tuttuk. Burada rünün de çok büyük artısı oldu bize. Kafa karıştırır mıyım? Helal be. <laughs> Adam sıçra falan da bastı.
Daha vakti
Çıldırmıştır burada ya. Öldüremedim diye. Otomatik vuruş hasarı çok fazla değil Char'ının. O da haliyle sorun yaşatıyor ona. Şuradan şunu bir alalım. yüzde onluk bekleme süresinde azalmamız da olsun.
Öyle.
İyi başladık oyuna şu an. Eğer bu şekilde sürdürtürsek pek fazla sorun olmaz. altı levelde de zaten ultiler açıldı. üç bir durumda olan var ya bizde. İyi.
Ben dallara takılı minik kafataslarım.
Şu Infernal'ı almak lazım mutlaka. Bizim için çok değerli bir ejder. Peşine de bir bulut ejderi falan yapıştırırsa, yani üçüncü ejder bulut ejderi olursa tadından yenmez. Bizim ultilerin sık sık gelmesi lazım çünkü. Bizimki tek kılıcını almış. Bunlar neredeler? İyi, kule altını biz cebe indiririz. Bizim için iyi. Bu arada tekrardan hatırlatmasını yapayım arkadaşlar. Bu modda bütün istediğiniz karakterleri çekeceğim. Ee, ama sırayla çekiyorum. Yani hani şey yok, birazcık bekletecek.
Güzel. Sıçrasını falan da aldık onun. Bunda bariyeri ve ultisi yok. Bariyeri falan olması da çok sıkıntı ya. Bizim hani anlık bir hasarımız olmadığı için bence bir tane Lissandra bize gelecek.
İsyan.
Ne yaptı o? Tamam tamam, kurtulduk. Arkadan bu çocuk gelmeseydi ben kesin burada bayılırdım. Sıçramız falan da vardı da adam direkt R'yi kafamıza basmaya geliyordu. Şimdi cam biçenin bitmesine az kaldı ama tek kılıcımızı aldık. Bizim için en önemli parçaydı. Peşinden kritik eşyamızı da alalım.
Hadi katıl bana.
Koşalım bir de. Yani, yani karakterle nasıl oynadığınıza bağlı derken kastım buydu işte. Hani her karakterle eğlenebilirsiniz. Her karakterle oyun kazanabilirsiniz ama insanlar baştan böyle salıyorlar kendilerini. Yok o karakter oynanır mı burada? Yok şöyle olur mu? Böyle olur mu? Ama oynanıyor. Oo, çok güzel plate altında aldık. Puş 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 puş. Adamı aradan aradan ne güzel dürttük yani. Tamam. Oradaki bütün minyonları da almayı başardık. Bizimki burada ölür mü? Cana bak. Bizimki kesti.
Bana stratejik görüş gerek. Bayon Tanfa.
Oo, burada bir tane daha Lissandra varmış. Da canı çok az. Öldü. Kuleyi bize salar bu arkadaş o zaman.
Ne gerekiyorsa yapacağım. Hatta emin olmak için iki defa yapacağım.
Şuraya da bir tane totem atalım.
Kendi ardımı kendim korumalıyım.
Şu an bu arada o kadar çok geri düştüler ki. Hani buradan sonra bir şeyler yapmaları çok zor.
İşte bu.
Hayda.
<laughs> Abi bu nedir ya? Bir tane daha mı ulti yiyeceğim ben burada? Aim'i de çektim ha. Bizimki gelse bununla birlikte güzel şeyler yapabilirdik. Çok fazla ulti, çok. Adam o kadar hızlı geldi ki cidden base'den çıkış hareket hızı çok fazla. Adam bir anda dibimize geldi. Tabii bizim de burada aşk gözlüğümüz var. Ultileri yok. Bizimkiler keserler burayı. Güzel. Burada yanan ölen biz olduk arkadaş ya. Herkes can biçeni bitirmiş. Ebedi giden var bir tane. Bu niye tamamlayamamış onu merak ettim.
Varlığım bir başkası için karmaşa demekse,
Garip. Neyse. Infernal'a hala yönelmedik. Adamlar orada değillerdir zaten. üç kişi ölü. Şuradan ben birazcık minyon alayım. Oo, güzel vuruyoruz.
bütün kadınların gözü Rakan'da ama onunla baş edemezler.
What? O neydi? İşte bu, bu çok sıkıntı. Burada peş peşe ultileri yapıştırmaları bizim için sıkıntı. Bir tanesi düştü. Güzel. Bunu da keserler. Bir de pasifleri var ya, bu adamların pasifleri de sıkıntı. Bakar mısınız ya? Çıkan hasara. İyi iyi, ondan da asist kaptık. Bir tanesini satabilirim. Bunlardan tekine ihtiyacım yok. Şuradan şunu da alalım. Coşku bitince birazcık daha rahatız. Saldırı hızı, hareket hızı mis gibi olur. Infernal pinklenmeye başladı. Karşıda kim en güçlü? üç kilo olan var. iki kilo olan var.
Hep bu kıyafetle günümüzü
Zhonya bitirmiş iki tanesi. Hepsinde kronometre var. Bir şunda yok. İki xayah olan çocukta. Dedikleri gibi bir Infernal'ı aradan alsak güzel olur. Çok bile bekledi yani bu Infernal.
Doğa denge.
Direkt botu kazanır kazanmaz Infernal'a yönelmemiz lazımdı aslında. Aa, gelenler var. Çok güzel. Bu adam bize ulti atamadı. O harika oldu. Ultiyi direkt bastım.
Gücüm gidiyor.
Güzel. Devam devam. Oo, katliam almışız. Peşine bir de dağ ejderi geliyor. Tanklaşacağız. Yalnız ben niye skor alamıyorum merak ediyorum. Support gibi olduk.
Nereye mi? Burada kalmayayım da neresi olursa olsun.
Bana kaynak lazım. Mavileri duruyorsa bunu almamız gerekiyor. Hani bu adamlar maviliği alırlarsa sıkıntı. Yampiri de gelsin bakalım. Oo, bizim taptakini sıkıştırmışlar. Ben buradan kaçar hocam.
Burada ne varmış bir bakalım.
Tamam, coşkuyu bitirdik. Şimdi bir runaan yapıştıracağım. Runaan'la birlikte saldırı hızımızı da iyice katlayacağız. Gel bakalım buraya. Hı. Aynı zamanda da çok daha fazla tüy bırakabileceğiz. Yani bir anda çok fazla tüy bırakmamız e, kitle kontrolü şansımızı da arttırır. Üzerine de bir bombardıman falan alırız. O da yine işimize yarar.
Vatanımızı geri kazanmadan bana rahat yok.
Güzel. Şuradan bir kol gelmesin bize doğru.
Hiç sevmem.
Nasıl biliyorum ama. Güzel. Ya bir runaan her şeyi değiştirir mi bu kadar ya? Vur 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 vur. Bu oyun late'e giderse sıkıntı çok büyük olur. Hem hasarları fazla olur bu adamların. Hem de ee, bizim canımızı bayağı yakarlar.
Karmaşaya meyilli. Bunlar.
Ben öldüm. A, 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 a. Bitkinlik ve oto atak atabildi ya. Çok fazla yavaşladım ultisinden dolayı. Şimdi o bir kalsın. Şuradan şu arkadaşı alalım. Hadi bakalım. Kuşağımız da var artık. Ama peş peşe iki tane Lissandra ultisine kafa tutamayız. En azından birine bile kafa tutsak bizim için kârdır. Abi öldü. Üf, ne vurdu? Yok edici. on üç kili var. üç eşya.
Ben direkt dağ ejderine koşacağım.
Aa, bu ahmaklarla işim...
Adam bayağı iyi damage çıkartıyor bu arada. Aa, zırh deşme eşyası da var arada. Vur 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 vur.
Gözler çalıda.
Aa, öldü. O kadarına da kafa tutamazdı artık. Ve bulut ejderi geliyor. Hadi bakalım.
Nasıl bir tüy hançer.
İnşallah burada görüş yoktur. Şuradan hala geçen kimse olmadı. Huhu, adam bir silinmiş.
Bana stratejik görüş gerek.
Cana bak. İkisi de flash attı. Aynı yere flash atıp kurtuldular ya. Şu an bakalım burada ne yapacağız. O kadarına, o kadarına bir şey yapamamıştı. O kadar kitle kontrolüne bir şey yapamam. <laughs> Bu senaryonun olacağını hissettim bu arada. Daha bu ultisini de saklıyormuş. E'si gelseydi var ya şurada çok güzel sersemletecekti. Şunu bitirelim. Peşine tek yemeyelim. Ee, üzerine şu dediğim gibi sihir içeni bir tamamlayalım. Ondan sonra biz de bir ebedi yaparız. Bizim de bu ilk biter. Yok edici ne yapmış? Üzerine kanlı kılıç almış. Aslında fena olmaz kanlı kılıç da. Büyü direncine yatırım yapmam lazımdı. Ya da saldırı gücünden kısacağım. Hani ebediyi almayacağız. Yerine direkt bir tane daha saldırı hızı eşyası alacağız. Sanırım öyle yapacağım. Bir tane daha saldırı hızı eşyası alacağım. Şunu alacağız. Ardından saldırı hızı eşyasına yatırım yapacağız.
Ölüm aslında güzel bir tatil oldu ama...
Uzun sürmedi.
İyi ya, kule vermedik adamlara. Ha, redimiz var.
Sonuçta neşesini buluyor.
Kim güçlendi ya? Bir tanesi iki on.
Ben de deşim.
Zhonya'yı bitirmek üzere bu adam. Bu da Zhonya'ya başladı muhtemelen. Mid'de fight yapıp kaybedip bizi pingliyorlar ya. Enteresan gerçekten. İyi, bizimkiler kazandılar Allah'tan.
Söylüyorlar. Hı, bunun nesi kötü?
İkinci kulelere vurmak cidden ölüm. Mavileri de gelmiştir muhtemelen. Her geldiğimde bu mavi gitmiş oluyor ya. Ne ara geliyorlar da alıyorlar. Kaynak istiyorum. Daha çok kaynak. Bulut ejderine koşuyoruz. Orada yüzde yüz fight olacak. Ama ben sihir çenemi bir alayım. Benim için çok gerekli. Can çalmam da yeterince var. Birazcık daha bizi ayakta tutar. Yani şu eşyanın can çalması başlı başına yetiyor zaten. yüzde otuz bekleme süresinde azalma olacak. İyi. Ulti de zaten bayağı bekleme süresinde azalma kazanacak bununla. Güzel. doksan saniye düşürmüşüz. Ki şu an Lissandra'ların, Lissandra'ların ultisinin bekleme süresi daha kısa. Güzel. O adam what? Ne oldu o adama? Geriye doğru kaçtı herhalde. Hepsine dikkat edemedim. Göremedim. Kemik zırhla falan girmişler. Neyse, top lane itiliyor. Hemen şu top kuleye vuralım. Güzel. Bu iki gibi almamız gerekiyordu. Lissandra'lar burayı tutmaya çalışacaklar.
Kolayca
Onlar bununla uğraşırlarken de biz avantaj yakalarız. A T teleport attı.
hırçın bir dönüş.
Güzel. Neyse her yeri pushlamayı başardık. Ben kaçar hocam. Şuradaki orman kamplarını da alırım. Temizinden bu build'imizi de tamamlarız. O adamlar da kaynak toplamaya çalışsınlar. Şunu kessem güzel olur. Üzerinde güçlendirme var da işte. Tek başıma gidip dalamam o adama. Sen de gel bakalım. Seni satacağız. Üzerimize bir tane daha coşku alacağız. Güzel. Arada bir tane on altı var. Warmog ne ya? İnanılmaz. Şuradaki Vision'ı kıramadıktan sonra bir anlamı yok. Ha, tarayıcısı varmış. Aa, geliyor bir tanesi. Güzel. Koş barona. Şuna bakar mısınız ya? Baron paramparça oldu. Arkadaş bu neymiş ya? Şunu da kesersiniz. Pasifine yakalandı ya. İnanılmaz. Benim sıçrama pozisyonda var mıydı acaba? <sighs> Helal. Teki gitti. Bunu da kestin. Çok güzel. Çok çok güzel. İki kişinin üzerine baron var en azından. Temiz. Diğer bulut ejderi de geliyor. Yani yetmiş dokuz saniye. Bunun daha da kısalması lazım. Çok uzun. Bir bulut ejderi daha bizi rahatlatır. Şurada E'mi aceleci kullanmasaydım, ee, ulti E'mi çok rahat bir şekilde buradan bence skor çıkartabilirdik. Bir tanesi zaten sıçrayarak kaçtı da şuradaki adamı yakalayabilirdik. Güzel. altmış yedi saniye iyi. Hayalet almayacağız bu arada. Hayalette şu eşya birleşmiyor. Onun yerine bombardıman daha mantıklı olur.
Huzurluydu.
Bak bak red'e koşuyor değil mi? Yetişemedik. bin iki yüz gold tamamdır.
Alıp başımı gidiyorum. Nereye mi? Burada kalmayayım da neresi olursa olsun.
At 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 at.
Ne olacak ki? Ben bunu hak ettim.
Çok erken kullandı. Şimdi ultisini bir sonraki pozisyonda bu arayacak. on yedi hasadı olan var. Başka da kara hasatla giren yokmuş. Tamam. Aa Lissandra bak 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 bak.
Hayatımda vazgeçmek gibi bir derdim olmadı.
Üf, üçü birden yakaladılar bizimki. Oy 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 çok ucuz atlattım. Güzel. Allah'tan can çalmamız var. Can çalma hayat kurtardı arkadaşlar. Birimiz hepimiz için modunda xayah da bu şekilde, umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.